İyi günler arkadaşlar. Final sınavına hazırlık videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere finalde çıkabilecek türde soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Final sınavınız biliyorsunuz yirmi sorudan oluşuyor. Ağırlıklı olarak vize sonrası konulardan e, sorular olacak. Vize öncesi konulardan her üniteden bir ya da iki soru gelebilir. Vize sonrası yani beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci ünitelerden ise daha fazla soru gelecektir. yedinci ve sekizinci üniteler tahvil ve hisse senedi değerlemesi. Bu ünitelerden sözel soru gelme ihtimali daha yüksek. yirmi sorunun en az beş tanesinin bu şekilde sözel sorular olacağını tahmin ediyorum. Geri kalan on dört on beş soru sayısal soru olacaktır. Final sınavında da yine ara sınavda olduğu gibi e, final, e, faiz hesaplama tablolarından yararlanılacak. Parantez içerisinde değer verilmeyecek. O yüzden e, faiz hesaplama tablolarını öğrenmeniz ve sınavda nasıl kullanacağını bilmeniz de bu açıdan önem kazanıyor. Bu kısa açıklamalardan sonra sorularımıza başlayalım. Bugün otuz soru sormayı, otuz soru çözmeyi düşünüyorum. Onar onar ayıracağım. üç video halinde sisteme yükleyeceğim. İlk sorumuzla başlayalım. on bin T L yüzde on sekiz faizle dört yıl için bir bankaya yatırıldığında süre sonunda kaç T L'ye ulaşır? Şimdi hatırlayacağınız üzere bu tip sorularda süreye bakıyoruz. dört yıl denilmiş, yani bir yıldan fazla bir süre. Bir yıldan uzun olunca süre bileşik faiz formülünü kullanıyorduk. Bileşik faiz formülümüz S eşittir P bir artı I üzeri N'dir. P başlangıçta yatırılan para, yani on bin T L. Faiz oranımız yüzde on sekiz yıllık verilmiş, bir virgül on sekiz üzeri dört. Şimdi burada bir virgül on sekiz üzeri dördün sonucunu tablodan e, görmemiz gerekiyor. Tabloyu açalım. yüzde on sekiz ile dördün kesiştiği yere baktığımızda bir virgül dokuz yüz otuz dokuz olduğunu görüyoruz. Demek ki buraya bir virgül on sekiz üzeri dört yerine bir virgül dokuz yüz otuz dokuz yazacağız. bir virgül dokuz yüz otuz dokuz. on bin ile bir virgül dokuz yüz otuz dokuzu çarptığımızda da sonuç on dokuz bin üç yüz doksan olacak. on dokuz bin üç yüz doksan T L.
İkinci soruya geçelim. on bin T L yüzde on sekiz faizle dört ay için bir bankaya yatırıldığında süre sonunda kaç T L'ye ulaşılır? Evet, gördüğünüz gibi bakın soru neredeyse aynı gibi. Sadece tek değişik yer var. Orası da yine süre. dört ay. İlk soruda dört yıldı. İkinci soruda dört ay. Diğer tarafları aynı. Demek ki süre bir yıldan olduğu, kısa olduğu için burada basit faiz formülünü kullanmamız gerekiyor. Neydi basit faiz formülü? S eşittir P bir artı R çarpı T. P yerine yine başlangıçta yatırdığımız on bin T L'yi yazıyoruz. bir artı faiz oranımız yüzde on sekiz çarpı. Şimdi bu sorularda dikkat etmemiz gereken diğer bir konuda faiz oranı ile süre uyumlu mu değil mi ona bakıyorduk. Şimdi faiz oranı yüzde on sekiz olarak verilmiş ama başında aylık mı yıllık mı olduğu yazmıyor. Yazmadığı zaman ne, ne kabul ediyorduk? Bunu yıllık faiz kabul ediyorduk. Oysa süre ay cinsinden verilmiş. İkisi birbiriyle uyumlu değil. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Bu ikisini uyumlaştırmamız gerekiyor. Uyumlaştırmak için de ayı yıl cinsinden yazıyoruz. Yani dört bölü on iki diyoruz. Şimdi bu işlemi yaparken sıralama da önemli. E, dilerseniz beraber yapalım. Önce dört bölü on iki ile başlıyoruz. dört bölü on iki eşittir sıfır virgül otuz üç çarpı sıfır nokta on sekiz eşittir. Ondan sonra bir ile topluyoruz. Artı bir eşittir. Sonra ne geliyor? Çarpı on bin. bir, iki, üç eşittir. Sonuç on bin altı yüz oluyor. Bazen arkadaşlar yanlış yapıyorlar. Önce bir ile sıfır nokta on sekizi toplayıp ondan sonra dört bölü iki ile çarpıyorlar. O zaman sonuç yanlış çıkar. Ne yapacağız? Önce dört bölü on iki, sonra çarpı sıfır virgül on sekiz, ondan sonra bir ile toplayıp en sonunda da on bin ile çarpacağız. Gelelim üçüncü soruya. kırk bin T L'lik bir fatura üzerinden yüzde on oranında iskonto yapılırsa iskonto tutarı kaç T L olur? Gayet kolay bir soru. Diyor ki kırk bin liranın yüzde onunu alın diyor. kırk bin çarpı yüzde on. kırk bin liranın yüzde onu dört bin lira yapar. Demek ki dört bin T L iskonto yapılmış. İskontolu fiyat ne olur? kırk bin eksi dört bin, o da eşittir otuz altı bin T L olacaktır. Doğru cevap. Evet, burada sadece aslında iskonto tutarını yani dört bin lirayı sormuş ama eğer şeyde sormuş olsaydı, iskontolu fiyatını sormuş olsaydı o zaman kırk bin eksi dört bin otuz altı bin yapacaktık. Gelelim dördüncü sorumuza.
sekiz ay vadeli elli bin T L nominal değerli bir senet alındıktan üç ay sonra aylık yüzde dört iskonto oranı ile iskonto ettirilmiştir. Dış iskonto yöntemine göre senedin peşin değeri kaç T L'dir? Hemen bu tip sorularda şöyle bir zaman çizgisi çizelim. sekiz ay diyor. elli bin lira nominal değer. Her zaman senetlerde nominal değer vade sonundaki değerdir. Yani sekiz ay sonraki değerdir. Ara, alındıktan diyor üç ay geçtikten sonra, bakın üç ay geçmiş. E, hatırlayacağınız üzere diyoruz ki geçen süre önemli değildir. Önemli olan kalan süredir. sekiz ayın üç ayı geçtiyse kalan süremiz beş aydır. O zaman işlemlerimizi beş ay üzerinden yapacağız. Yine hangi yöntem sorulmuş ona dikkat ediyoruz. Dış iskonto yöntemi. Dış iskonto yöntemi formülümüz neydi? P eşittir S bir eksi R çarpı T. S yerine elli bini yazıyoruz. elli bin bir eksi R faiz oranımız aylık verilmiş, bakın dikkat ediyoruz buna. Aylık yüzde dört sıfır virgül sıfır dört çarpı süremiz de ay cinsinden, ikisi birbiriyle uyumlu. O zaman doğrudan beş yazıyoruz. Evet, işlemi yapalım şimdi. <clears throat> beş çarpı sıfır virgül sıfır dört eşittir. Eksi bir eşittir çarpı elli bin. bir, iki, üç eşittir. Sonuç kırk bin olacak. Eşittir. Sonuç kırk bin T L. Senedin peşin değeri kırk bin T L olacakmış. Gelelim beşinci soruya. beş yıl vadeli olarak alınan yirmi bin liralık bir borçla ilgili beş yıl boyunca sadece faiz, beşinci yılın sonunda da ana para ödemesi yapılacaktır. Yıllık faiz oranı yüzde yirmi beş ise vade tarihine kadar kaç T L faiz ödenmiş olur? Soruda diyor ki her yıl sadece faiz ödenecek. Kaç yıl devam edecek bu? beş yıl. Demek ki beş kere faiz ödenecek. Yıllık faizi nasıl hesaplıyoruz biz? Ana para çarpı yıllık faiz oranı. Ve bunu beş kere yapacağımız için çarpı beş diyeceğiz. Yani I eşittir P çarpı R çarpı T. P nedir? Bizim almış olduğumuz borç, yani yirmi bin T L çarpı faiz oranımız yıllık verilmiş sıfır virgül yirmi beş çarpı kaç yıl devam edecek bu? beş yıl devam edecek.
Evet, bunları çarptığımızda beş yılda toplam ödeyeceğimiz faizi bulmuş olur, oluruz. Bu işlemin sonucu yirmi beş bin T L çıkar. Şimdi bazen sadece bir yıllık faizde sorulabiliyor. beş yılın tamamı değil de sadece bir yıllık faiz sorulabiliyor. O zaman sadece ne yapacağız? yirmi bin çarpı sıfır virgül yirmi beş diyeceğiz. Ama bu soruda beş yıllık faiz sorulduğu için bu bulmuş olduğumuz sonucu ayrıca beş ile çarpmamız gerekiyor. Gelelim altıncı soruya. Bir firma altı yıl boyunca her üç ayda bir eşit taksitler yatırarak almış olduğu bir krediyi geri ödeyecektir. Yıllık nominal faiz yüzde yirmi olduğuna göre uygulanacak devre faiz oranı yüzde kaç olur? Bakın bu gayet kolay bir soru. İşlemin sadece bir kısmı sorulmuş. Sadece <clears throat> her dönem uygulanacak faiz oranı kaç olur diye soruyor. Şimdi baktığımız zaman yıllık nominal faiz oranı verilmiş. Oysa her üç ayda bir eşit taksitler yatırılıyor. Her üç ayda bir yatırıldığına göre bize üç aylık faiz oranı lazım. Bir yılda kaç tane üç ay var? Bir yılda dört tane üç ay var. dört tane üç ay var. Öyleyse faiz oranını dörde böleceğiz. Yani yüzde yirmi bölü dört diyeceğiz. O da ne olacak? yüzde beş olacak. Bu kadar. Yani devre faiz oranımız yüzde kaç olur diyor. Sorunun doğru cevabı yüzde beş olacak. Şimdi bazı sorularda da diyor, diyor ki kaç dönem vardır? altı yıl boyunca kaç dönem vardır? Şimdi bir yılda dört dönem varsa, değil mi? dört tane üç ay var. altı yılda altı yılda altı çarpı dört yirmi dört dönem olur. Bu soruda dönemi sormuyor ama yeri gelmişken onu da söyleyelim. Demek ki her üç ayda bir eşit taksitler yatırıldığı için bir yılda dört tane üç ay var diyoruz. Yıllık nominal faiz oranını bu yüzden dörde bölüyoruz. yüzde yirmi dörde böldüğümüzde her devre uygulanacak faiz oranı yüzde beştir. Eğer toplam kaç dönem var demiş olsaydı bir yılda dört tane dönemimiz var. altı yılda altı çarpı dört yirmi dört dönem olmuş olur.
Gelelim yedinci soruya. Bir işletme beş yıl vadeli iki yüz elli bin T L borcu vade sonunda tek seferde ödeyecektir. Faiz oranı yüzde yirmi dört olduğuna göre vade sonunda ödenecek tutar kaç T L'dir? Demek ki borcu alıyoruz. Şu sıfırıncı noktada ne zaman ödüyoruz? beş yıl sonra ödüyoruz. Bu beş yıl boyunca herhangi bir ödeme yapmıyoruz. O zaman burada ya basit faiz ya da bileşik faiz formülünü kullanmamız gerekir. Buna da neye göre karar veriyorduk? Süreye göre karar veriyorduk. Bakın süremiz beş yıl, bir yıldan fazla. Öyleyse bileşik faizi kullanacağız. Yani S eşittir P bir artı I üzeri N. P yerine almış olduğumuz borcu yazıyoruz. iki yüz elli bin T L. bir artı faiz oranımız yüzde yirmi dört. yüzde yirmi dört. yüzde yirmi dört. Yıllık faiz oranı bizim süremiz de yıl cinsinden, ikisi birbiriyle uyumlu, üzeri beş eşittir. iki yüz elli bin çarpı, ne yapacağız şimdi? Yine tabloya bakacağız. yüzde yirmi dört ile beşin kesiştiği yere bakacağız. Bakalım yüzde yirmi dört ile beşin kesiştiği yer iki virgül dokuz yüz otuz iki. iki virgül dokuz yüz otuz iki. O zaman buraya çarpı iki virgül dokuz yüz otuz iki diyoruz. Sonucumuz da iki yüz elli bin ile iki virgül dokuz yüz otuz ikiyi çarptığımızda yedi yüz otuz üç bin oluyor. Demek ki beş yıl sonra ödeyeceğimiz toplam rakam yedi yüz otuz üç bin T L olacak. Evet, gelelim sekizinci soruya. Bir banka girişimcilere üç yıl ödemesiz dönemden sonra yedi yılda eşit taksitlerle geri ödenecek kredi vermektedir. Yıllık faiz oranı yüzde on iki ise beş yüz bin T L kredi alacak bir girişimcinin ödeyeceği yıllık taksit tutarı kaç T L olur? Şimdi kredili işlemlerde ve eşit taksitle ödeme söz konusuysa anüitenin bugünkü değeri formülünü kullanıyorduk. Eşit taksitler söz konusuysa kredi işlemlerinde anüitenin bugünkü değeri formülünü kullanıyoruz. Şimdi anüitenin bugünkü değeri formülünü yazalım. Anüitenin bugünkü değeri eşittir A.
bir artı i üzeri n eksi bir bölü bir artı i üzeri n çarpı i. Formülümüz bu. Fakat soruya baktığımızda diyor ki üç yıl ödemesiz dönem, sonra da yedi yılda eşit taksitlerle ödenecektir. İki tane süre verilmiş. Yani ilk üç yıl hiç ödeme yapmayacağız. Ondan sonraki yedi yılda eşit taksitlerle ödeme yapacağız. Bu tip anüitelere de geciktirilmiş anüiteler deniliyor. Bu yüzden şöyle anüitenin bugünkü değeri yerine bir G yazalım. Geciktirilmiş anüite olduğu belli olsun. Geciktirilmiş anüitelerde paydada e, n'in yanına bir de artı geciktirme süresi G yazıyoruz. Şimdi verileri yerine koyalım. beş yüz bin lira kredi alınmış. Anüitenin bugünkü değeri yerine beş yüz bin T L yazıyoruz. Bugün o kadar kredi almışız. Bizden ne soruyor? Yıllık taksitler soruluyor. Yani A soruluyor. Evet, faiz oranımız yıllık verilmiş. yüzde on iki. Sürelerimiz de yıl cinsinden, o yüzden uyumlu. bir ile toplarsak bir virgül on iki. Kaç yılda ödeyeceğiz? yedi yılda ödeyeceğiz. Üzeri yedi eksi bir. bir virgül on iki üzeri yedi artı bir de ne var? Geciktirme süremiz ne kadar? üç yıl artı üç çarpı sıfır virgül on iki. Şimdi yine ne yapacağız? Tablo değerlerine bakacağız. yüzde on iki ile yedinin kesiştiği yere bakalım. yüzde on iki ile yedinin kesiştiği yer şurası. iki virgül iki yüz on bir. iki virgül iki yüz on bir. iki virgül iki yüz on bir eksi bir. bir virgül on iki üzeri on. Bir de yüzde on iki ile onun kesiştiği yere bakalım. yüzde on iki ile onun kesiştiği yerde üç virgül yüz altı. üç virgül yüz altı. üç virgül yüz altı çarpı sıfır virgül on iki. Şimdi bu işlemi yapacağız. Bu işlemi hesap makinesinde nasıl yapıyoruz? Evet, şimdi iki virgül iki yüz on birden biri çıkarttığımızda bir virgül iki yüz on bir kalır. Bölü. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Parantez açıp kapayarak. Ama ben şöyle yapıyorum. bir virgül iki yüz on bir bölü sıfır virgül on iki. Payda da sıfır virgül on iki vardı. Eşittir diyorum. Tekrar bölü diyorum. Çünkü payda da bir değerimiz daha var. üç virgül yüz altı.
Eşittir. Şimdi bu sonucu yüz, beş yüz bin bölü üç virgül yirmi dört dememiz gerekiyor. Şimdi e, bunu e, silmemek adına ben bu işlemin tersini yapacağım. Bölü beş yüz bin diyorum. beş yüz bir, iki, üç eşittir. sıfır virgül sıfır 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 diye bir sonuç ortaya çıktı. Bunu hesap makinesinde tersine çevireceğiz. Şimdi bazı hesap makinelerinde bir bölü x, bazı hesap makinelerinde x üzeri eksi bir tuşu vardır. Şu an ekranda gördüğünüz makinede bir bölü x var. bir bölü x'e basıyorum. Eşittir diyorum. Olmadı dedi. Tekrar yapalım işlemi. bir virgül iki yüz on bir bölü sıfır virgül on iki eşittir bölü üç virgül yüz altı, üç virgül yüz altı eşittir bölü beş yüz bir, iki, üç eşittir sıfır virgül bilmem kaç bir bölü x. Bu hesap makinesi nedense kabul etmedi ama bir bölü x'e bastığınızda size sonucu vermesi lazım. Bazı hesap makinelerinde dediğim gibi x üzeri eksi bir var. X üzeri eksi bir eşittir dediğinizde sonuç e, çıkar. Burada da ben daha önce yapmıştım bu işlemin sonucu yüz elli üç bin sekiz yüz seksen dokuz oluyor. Yani yedi yıl boyunca her yıl yüz elli üç bin sekiz yüz seksen dokuz T L eşit taksitler yatırılacak. Gelelim dokuzuncu soruya. Bir işletme almış olduğu krediyi iki ayda bir yüz bin liralık eşit taksitlerle yedi yılda geri ödeyecektir. Kredi kaç taksitle ödenecektir diyor. Şimdi iki ayda bir ödeniyormuş. iki ayda bir. Bir yılda kaç tane iki ay var? on iki bölü iki eşittir altı tane iki ay var. Kaç yıl devam ediyor bu? yedi yıl devam ediyor. yedi yıl devam ediyor. yedi çarpı altı eşittir kırk iki taksit olacak. Evet, bir yılda altı tane iki ay var. yedi yılda yedi çarpı altı kırk iki taksit olacak. Gelelim onuncu soruya. Alınan yirmi dört bin liralık kredi on iki ayda ana para payları eşit olarak geri ödenecektir. Aylık faiz oranı yüzde üç olduğuna göre beşinci taksit tutarı kaç T L'dir? Şimdi ana paradan eşit taksitlerle ödenecek ve on iki ayda ödenecekmiş. Ana paramız yirmi dört bin lira.
Bu on iki ayda eşit taksitlerle ödenecekse her aya düşen kısım iki bin lira. Her ay iki bin T L ana para ödeyeceğiz. Kaç kere ödemişiz biz bunu? Şimdi beşinci taksit tutarını sorduğuna göre bir önceki kadar, yani dört kere ödemişiz. dört çarpı iki bin. sekiz bin lira ana paradan ödeme yapmışız. Toplam borcumuz yirmi dört bin liraydı. Bunun sekiz bin lirasını ödemişsek geriye on altı bin lira borcumuz kalıyor. O zaman beşinci taksitteki faiz, beşinci taksit faizi on altı bin lira üzerinden hesaplanacak. on altı bin çarpı yüzde üç faiz oranında aylık verilmiş. yüzde üç eşittir dört yüz seksen T L oluyor. Şimdi beşinci taksitte bir de ana para ödeyeceğiz. Ana para. Ana parayı her ay kaç lira ödüyorduk? iki bin lira ödüyorduk. beşinci taksitte toplam ödeme, beşinci taksitte toplam ödememiz bu durumda dört yüz seksen lira faiz, iki bin de ana para olmak üzere iki bin dört yüz seksen T L olacak. Evet, bu uzunca cevabı biraz uzun olan bir soruydu ama böyle bir soru gelme ihtimali de var. Evet arkadaşlar, ilk videomuzu burada sonlandıralım. Çok uzun olmasın, yirmi üç dakika oldu. Sonra ikinci videoda bir on soru daha çözeceğiz. İkinci videoda görüşmek üzere.